Askerin annesine yazdığı bir şiir. Yanından ayrıldığım ilk gün gözlerimden akan yaşlar düştü yerlere. Sevincim üzüntüm oldu, güneş topladı ışıklarını. Artık gece hükmediyor yalnızlığıma. Asker ocağı peygamber ocağı derdin canım anam. Asker oldum, sanki asker doğdum. Hepinizi çok özledim. Bu gönlümden sıza sıza geldin nefes alışıma. Gözlerim hep nemli kaldı uzaklarda tek başıma. Uzaklarda asker. Uçurumlardan düştü yerlere. Bir gün daha geçti ayrı ayrı yerlerde. Gecenin üçünde nöbete kalktım. Silahım elimde sana ağladım. Gecenin üçünde nöbete kalktım. Silahım elimde sana ağladım.